Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Mert Ramazan Demir'in bugünkü setten olan görüntüleri de basına sızdı. Tabii ben de hemen sizler için paylaşmak istedim. Bundan sonra dizide olaylar tamamıyla değişiyor. Bundan sonra Seyran ve Ferit'in birkaç bölüm mutlu görüntülerini göreceğiz. Sonrasında ise dizimizde neler olacak bir sonraki videolarımızda paylaşacağız. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşın.